Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 26 Ağustos 2023 Cumartesi gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatlarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Biz sizlere serbest piyasa altın fiyatlarını aktaracağız. Kuyumcularda, bankalarda fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Bu aktarımı da sizlere sağlayalım. Altın fiyatlarında bir düşüş meydana geldi. Biz sizlere dediğimiz gibi serbest piyasa internet fiyatlarını aktarıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası politika faizini %25'e çıkardığı için altın fiyatlarında bir düşüş meydana geldi. Gram altın alış fiyatı 1595 lira, satış fiyatı 1596 lira. Tabi bu fiyattan kuyumcuda bulamayabilirsiniz. Kuyumcular 1650 lira seviyelerinde yine altın alış ve satış yapacaktır. Çeyrek altın alış fiyatı 2581 lira, satış fiyatı 2622 lira. Yarım altın alış fiyatı 5162 lira, satış fiyatı 5255 lira. Tam altın alış fiyatı 10.295 lira, satış fiyatı 10.460 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 10.535 lira, satış fiyatı 10.717 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 951 lira, satış fiyatı 955 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 1218 lira, satış fiyatı 1223 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 1450 lira, satış fiyatı 1500 lira. Reşat altın alış fiyatı 10.526 lira, satış fiyatı 10.852 lira. Ata altın alış fiyatı 10.518 lira, satış fiyatı 10.723 lira. Gram altın alış fiyatı 25.584 lira, satış fiyatı 26.130 lira. Beşli altın alış fiyatı 50.660 yani 964 lira, satış fiyatı 54.256 lira. Ons altın alış fiyatı 1915 dolar, satış fiyatı 1916 dolar. Gümüş alış fiyatı 20 lira 08 kuruş, satış fiyatı 20 lira 11 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 10.529 lira, satış fiyatı 10.854 lira. Bu videomuzda siz değerli izleyicilerimizle birlikte 26 Ağustos 2023 Cumartesi'nin güncel altın fiyatlarına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.